Bu dersimizde direksiyon sistemi modülünün konularından olan dört tekerlek yön kontrol sistemi konusunu anlatacağız. Dört tekerlek yön kontrol sisteminin çalışma prensibi oldukça basittir. Bu sistemde direksiyon sağ veya sol yöne doğru çevrildiğinde araç hızına bağlı olarak arka tekerlekler de ön tekerleklerin yaklaşık beşte biri kadar sağ veya sol yöne doğru dönmektedir. Böylece araç park edilirken kolaylık sağlandığı gibi yüksek hızlardayken ve sollama yaparken sürüş güvenliği sağlanmaktadır. Four wheel steering yani dört tekerden yönlendirme sistemi olarak adlandırılan bu sistem ilk olarak Japon otomobil üreticileri tarafından seri üretimde kullanılmıştır. Bu sistemin motor gücüyle ya da aktarma ile bir alakası yoktur. Sadece güvenli sürüş ve kolaylık sağlamak amacıyla geliştirilmiştir. Ancak günümüzde otomobil güvenlik teknolojilerinin gelişmesiyle arka planda kalmıştır ve neredeyse hiçbir binek araca uygulanmamaktadır. Yalnızca inşaat sektöründe kolaylık sağlamak amacıyla bazı kepçe ve greyderlere uygulanan bir sistemdir. İş makineleri ve tarım araçlarında kullanılmakta olan tüm tekerleklerden yönlendirme sisteminde arka tekerlekler ön tekerlekleri sıkı dönüş açılarında izlerler. Bu özellik iş makinelerine dar alanda manevra ve tarım araçlarına da ürünlerin daha az hasar görmesi için kontrollü geçiş yeteneği kazandırmaktadır. Dört tekerlek yön kontrol sistemlerinin sağladığı avantajlar şöyledir. Dört tekerlek yön kontrol sistemleri daha yüksek manevra kabiliyeti, yüksek hız kontrolü ve dengesi sağlamaktadır. Bazı tasarımlarda düşük hızlarda dar alanlarda dönebilme ve park edebilme imkanı sağlamaktadır. Bazı araçlarda kullanılan tasarımlarda üstteki resimde de görüldüğü gibi elektronik ve hidrolik yardımıyla arka tekerlekler ön tekerleklerin ters yönünde çevrilerek dönüş anındaki alan büyük ölçüde azaltılmıştır. Yüksek hızlarda ise alttaki resimde görüldüğü gibi yani seksen kilometre üzerindeki hızlarda arka tekerlekler ile ön tekerlek aynı yönde dönmektedir. Tekerleklerin aynı yönde dönmesiyle şerit değiştirme gibi hareketlerin daha çabuk ve daha az kaymalara neden olabilecek şekilde yapılması sağlanmaktadır. Arka tekerleklerin açısında meydana gelecek çok küçük bir değişiklik dahi aracın viraj alma özellikleri üzerinde büyük bir etki yapmaktadır. Dört tekerlek yön kontrol sistemlerini yöneten bir elektronik kontrol sistemi bulunmaktadır. Bu elektronik kontrol sistemine bazı sensörlerden bilgi gelmektedir. Elektronik kontrol sistemine bilgi gönderen sensörler taşıt hız sensörü, direksiyon açı sensörü, Direksiyon açısının direksiyon kutusu çıkışında ne oranda gerçekleştiğini ölçen gerçek açı sensörü, araç tekerlek hız sensörleri, arka tekerlek açı sensörleri ve arka tekerlek açısının gerçekleşme oranını izleyen arka tekerlek açısı geri besleme sensörüdür. Dört tekerlek yön kontrol sistemi elektronik kontrol ünitesi sensörlerden gelen bilgiler doğrultusunda araç hızını ve direksiyon dönüş hızını hesaplayarak arka tekerlek dönüş açısını belirler. Elektronik kontrol ünitesi arka tekerlek dönüş açısının gerçekleştirilebilmesi için belirlediği bu dönüş açısını sinyal olarak hareket elemanına gönderir ve tekerleklerin yönlendirilmesini sağlar. Bu işlemler sürerken de ön ve arka tekerlek gerçek açı sensörleri olayın ne oranda gerçekleştiği bilgisini geri besleme olarak elektronik kontrol ünitesine iletir. Dört tekerlek yön kontrol sisteminde tekerleklerin yönlendirilmesini sağlayan hareket elemanı genelde elektrik motorlu bir direksiyon kutusu sistemidir. Dört tekerlek yön kontrol sisteminde bulunan hareket elemanının normal direksiyon kutusuyla arasındaki fark, sürücünün direksiyon ile tekerlekleri kumanda etmesi yerine elektronik kontrol ünitesi tarafından elektrik motoruna gönderilen sinyallerle tekerleklere kumanda edilmesidir. Bu sistemdeki elektrik motoru kramiyer dişliği istenilen miktarda sürerek tekerleklerin yönlendirilmesini sağlamaktadır. Dört tekerlek yön kontrol sistemini anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.